واحد شعب العلبي واحد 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 شعب العلبي واحد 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 شعب العلبي واحد. Alevi kaldı, yalnız değildi. Aleviler ayakta. Maraş, Sivas, Antakya, Aleviler ayakta.
Emperyalistlerin dünyanın her bir noktasındaki tüm insanlığa karşı yarattığı katliamları her gün yenisini görüyoruz. Bugün Venezuela'da, dün Filistin'de, Gazze'de, Suriye topraklarında masum çocuklar, kadınlar, insanlar maalesef katlediliyorlar. Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana Suriye'de Esad rejimi sonrasında bir istikrarın gelmeyeceğini, bir demokrasinin ve iyi bir yönetim anlayışının olmayacağını o gün söylemiştik. Fakat uçan kuştan dahi haberimiz var diyen özellikle iktidara buradan sesleniyoruz ki Suriye'de işler iyi gitmiyor. Özellikle Alevi toplumuna karşı yapılan soykırım, mezhepçi, ayrımcı, kötücül akıl şu an maalesef devrede. Lazkiye'de, Tartus'ta, Hama'da, Humus'ta, Şam'da yaşananlar asla kabul edilemez. Bir an evvel Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni göreve davet ediyoruz. Uluslararası toplumu göreve davet ediyoruz. Aynı yardımların ve insanlık yardımı açısından mutlaka Yayladağ sınır kapısından bu koridorun açılarak oradaki akrabalarımıza mutlaka yardım eli uzatılmalıdır.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Gold Haber T V'ye hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone ve katıl üyesi olursanız seviniriz. Süper teşekkürle bize destek olabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.